Samsun'da gündüz vakti aldığı alkolün etkisiyle ayakta duramadığı iddia edilen şahıs çevreye zarar verdi. Anıt Park'ta alkollü olduğu iddia edilen bir şahıs yine çevreye rahatsızlık verdi. İlk önce Onur Anıtı karşısında yolun ortasında durarak arabaların geçmesini engelleyen alkollü şahıs ardından da yoldan geçen vatandaşlara sataştı. Reklam panosu ile tartıştıktan sonra tekme ve yumruk atan alkollü olduğu iddia edilen şahıs sonra da herkesin şaşkın bakışları arasında reklam panosuna tuvaletini yaptı. Yarım saat kadar Samsun'un en işlek parkının çevresinde etrafa rahatsızlık veren şahıs daha sonra kendisiyle konuşa konuşa bölgeden uzaklaştı.
Ben benim bilmek, yaşamak. Kendine bak, kendine bak.
Buradan kadınlar falan geçiyor. Niye işiyor sokağın ortasına?
Peki,
He?
bana sorma, kendine sor.